Herkese merhaba arkadaşlar, ben Spark. Arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün bir açıklama yapacağım. Arkadaşlar ben biliyorsunuz ki bir 7-8 aydır, 7-8 ay olmuştur YouTube'a başladım. Arkadaşlar önceki hesabım da arkadaşlar kapatıldı. Bir 1100 1110 aboneydik. Arkadaşlar kapatıldı ama niye bilmiyorum. Çok emeğim vardı o hesapta. Arkadaşlar bu hesabımı da bir 1K yapmak istiyorum. Ama olmuyor çünkü cihazım çok kötü. Baya kasıyor. Arkadaşlar para biriktiriyorum. Bir yandan da bana destek verirseniz çok sevinirim. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar biliyorsunuz ki hep uzun videolar atmak istiyorum. Oynamayı istiyorum videolarda, yayınlarda. Ama telefonum çok kasıyor. Arkadaşlar siz diyeceksiniz şimdi bir saniye. Aşırı yüksek 45 FPS. Diyeceksiniz 45 FPS iyidir. Ama arkadaşlar benim bu cihazım eskiden var. O zamanlar da 45 FPS'te. Diğer YouTube kanalımda güzel videolar çekiyordum. O zamanlar kasmıyordu. Şimdi şey desem 15-30 FPS gibi. Ekran kaydını alırken bile arkadaşlar telefon çöküyor. Yani arkadaşlar lütfen destek verin bana. 1000 abone olunca bir tane Royal Pass çekilişi olacak. 600 abonede ise 60 UC çekilişi olacak. Arkadaşlar bir yandan çalışıyorum. Bir yandan da YouTube'a video atmak istiyorum. Ama telefonum çok kasıyor. Yani telefonum Poco X7 Pro almak istiyorum. İnşallah alırız. Para biriktiriyorum. Aldığımda da ise çok güzel videolar gelecek. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.